Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Slime malzemelerimiz sıvı jel ve tutkal. Bugün iki malzemeyle yapacağız. Daha ileriki videolarımızda ise malzemelerimizi çoğaltacağız. Şimdi yapmaya geçelim. Tutkalı kardeşim boşaltacak. Hadi kardeşim kaba dök.
Abla yarım dökebilir miyim?
Evet.
Ah. Sen yeter dersin abla.
Tamam. Dök. Bir bakayım. Arkadaşlar ben de sıvı jeli dökeceğim. Tutkalımızı döktüm bu şekilde. Çok dökmeyeceğim. Çok sert istemiyorum. Azar azar. İlk bu kadar döktüm. Şimdi karıştırıyorum. Katılaşmaya başladı.
Bakın arkadaşlar. İlk defa bir slime yapıyoruz.
İlk defa yapmıyorum ama ben.
Ablam ilk defa yapmıyor.
Biraz daha katalım.
Arkadaşlar oluyor.
Bu şekilde harika. Bu aralarda video çekemiyorduk. Ne çeksek diye düşünüyorduk. Aklımıza gelmiyordu arkadaşlar. Bizim de aklımıza slime yapmak geldi. Biz de sizlere böyle bir video çektik. Biz slime yaptıktan sonra gelelim. Arkadaşlar bakın. Şimdi iyice elimle yoğuracağım. Biraz yapışıyor. İyice yedireceğim sıvı jeli. Çok güzel oldu.
Gördüğünüz gibi slime'ımız oldu.
Biraz daha katacağım sıvı jel.
Yeter, yeter.
Katacağım yok. Tamam. Da iyice.
Belki biraz su da katabilirsiniz siz.
Biz ilk iki malzeme yaptıktan sonra başka malzemeler de katabiliriz. İleriki videolarımızda. Çok güzel oldu. Bakın.
Arkadaşlar elinize yapışıyorsa krem sürüp elinize yapışmaz.
Krem. Ben sürmedim şimdi.
Arkadaşlar elimize krem sürdükten sonra geliyoruz. Bay bay.
Tamam.
Arkadaşlar slime oldu, çok güzel. Elime de yapışmıyor gördüğünüz gibi. Bakın.
Şimdi kardeşime verdim, oynuyor. Ben kameradan çekiyorum. Harika.
Ele yapışmıyor.
Arada bir patırcık sesleri geldiği için çok güzel bir slime olmuş.
Vıcıkla.
Şöyle elime alayım. Bakayım. Ay!
Zıp zıp slime.
Ah!
Biraz olsun yapışıyor ama. Havada sıcak.
Aynen.
Slime da ne yapsın artık?
Bunaldı sanırım.
Biraz da ben oynayayım.
Tamam arkadaşlar.
Kamera arkasında zaten kardeşim oynamıştı.
Evet arkadaşlar, ben elimi temizleyip hemen geliyorum.
Elin temiz.
Hayır ya, elim yapış yapış biraz. O yüzden ellerimi yıkayıp geliyorum hemen.
Tamam. Evet arkadaşlar, slime oldu ve bu videomuz bu kadarlıktı. Çok güzel, başarıyla slime yaptık. Hiç kopmayan. Bakın kocaman ve çok güzel. Ve bugünkü videomuz da sona erdi.
Görüşmek üzere. Yepyeni videolarla karşınıza çıkacağız.
Hadi bay bay.